Şey, e, şey kameranın depolama alanı olduğu için e, videoyu yarıda kestik. Bu videoda devam gelecek. Hemen uzatmadan devam edelim. Bana şey çekmiştim ben. Aç, açayım şöyle. Evet. Acı çıkmıştı. Şöyle. Acı çıktı. Ben de o zaman acıyı
Ye bakalım ye ye. Allah razı olsun. Ye.
Allah razı olsun diyor ya.
çok yiyeceğim lan, ben acıya dayanıklıyım.
Tabii canım.
Hepsini bir lokmada. <laughs> Oğlum adam yarısını yiyor lan, siz çeyreğini bile yemiyorsunuz.
Aa.
Yarısını yemek de olmuyor işte.
<laughs>
Mhm.
O çok kötü yanıyordur.
Dayanıklıyım dediğin de.
Hmm.
<laughs> Su içmeyeceğiz, su içmeyeceğiz.
Kokusundan geldi.
Yasin oturma, almıyor o zaman kamera.
Sen dedin. Sen dedin.
<laughs> Devam edin diyor.
Su içmeyeceğim.
Aç. Ben kaleye bir dakika, sen açmadan söyleyebilir miyim?
Hayır, hayır.
Sen aç, kendine bak, tahmin edeceğim. Kendi tahmin edeceğim.
<laughs> Ölüyor.
Ben gidiyorum.
Hadi aç kar.
Tamam.
Gidiyoruz.
Ölüyor.
Tatlı.
Arkadaşlar şu an başladık. Şimdi ben yedim, acı çok acıydı.
A- adam bir de küçücük de almadı, yarısını yedi.
Bakıyoruz, bakıyoruz.
Gözünden yaş akacak. O kadar.
Eşi.
Eksin.
Hadi ye bakalım. Ye bakalım şunu.
Taksim.
Yo yo, çocuk yine tatlı aldı ya.
Evet. <laughs> Küçük bebek. <laughs> Oğlum bu çocuk çok da sana bir acı gelsin de yarısını yedirem sana, görürsün.
Hı.
Hadi ye şu tatlıyı.
Bu hiç açılmıyor nedense.
Kale biraz kayın oğlum, kameraya kadraja sığmıyorsunuz.
Hepsini yeme lan, biraz ben yiyeyim.
Ben de yiyeceğim oğlum.
Kale oğlum Yasin ne yapıyorsun? Seni çekeceğim de bunları göremiyorum.
Arkadaşlar bunları israf etmeyeceğiz ha.
Ne?
Seni, seni de çekeceğim de yaklaşsana oğlum, ne yapıyorsun?
Sonradan ye.
Arkadaşlar.
Kadraja girmiyor.
Arkadaşlar ekşi yiyor.
Aha şu minyayı.
Ben de açıyorum.
Yanacak. Ay yanacak diyorum.
Açtım tabii tatlı.
<laughs> Tatlı.
Açsana.
Kim bak ya.
Tatlı tatlı.
Oğlum çocuğa üç lira.
Değil mi?
Evet.
Kolay.
Hayır bunu bunu sizi çekiyor. Bu uzak olduğu için bunu almıyor.
Tatlı arkadaşlar. Ye.
Dur bir.
Hayır tatlı, ben sana, sen bana ye.
Oğlum ben hanginizi çekeceğim?
Tamam. Al.
Bana bir...
Hayır sen ye. Ben video sonrasında yerim.
Ben de vereceğim video sonrasında.
Ondan mı? Buraya koy. Koyalım buraya.
Devam edelim.
Bana da koy lan bir tane.
Hmm.
Evet oğlum vereceğim dedin.
Bana dedi.
Verdin oğlum.
Camide.
Koyar mı? Veren mi?
Bence.
Oğlum versin o kadar para ver.
Video sonrasında verelim.
Hayır oğlum bir dakika, bence versin zaten Ülker çikolatalı gofreti var, Halley var.
Tamam bir, bir lokması için ama sonra videoyu kapatacağız arkadaşlar.
Tamam ben al.
Hı.
Tamam.
Ha bir de ödülü.
Kola.
Tamam ye.
Ay Pepsi pardon arkadaşlar.
Açılsana.
Bir de yiyor ya çok.
Hı.
Aha kola. Ay Pepsi, Allah'ım kolayla Pepsi şey yapıp duruyorum.
Oha!
Tamam ben yemiş şunu. Hadi ye.
İçmeyecek oğlum, duruyor. Allah'ım hemen öldürürüm.
Bunlar mı?
Otursana otur.
Oğlum diyelim hepiniz dayandınız. Kolayı kim içecek?
Aynen.
Devam edelim bence o zaman turlara.
Ben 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 çok az içeceğim, bu ikisi çok içecek.
Nasıl lan?
Ben çok az içeceğim.
Niye oğlum, en çok acı biberi yiyen sensin şu anda.
Ben işte oğlum ben gittim ya ondan.
Evet o da.
Ama ben zaten en çok acı biber yediğim için biraz kola içeceğim.
Ben güveniyorum da.
Çünkü arkadaşlar şuraya bak, nasıldı bu?
Oğlum kale.
Arkadaşlar şimdi ben ortaya bir iddia koyuyorum.
Arkadaşlar kale. Kale iddia etti. Video sonunda hepsini bir bir tanesini yiyeceğim dedi.
Yok yok yok.
Tamam tamam arkadaşlar şimdi o zaman e, şu ödülünü içelim. Sonra ilk başta size bir şey söyleyeceğim.
O da versene.
Bizim evde bu biberlerden var işte. Bu biberlerden bizim takipçi aboneliklerden bu yorumun altına yazın.
Yasin Kadir.
Ya da bu yorum olmazsa başka, bu yorumlar kapalı olursa başka bir videonun altına yazın. Eğer bu biberi yiyecek olan varsa videoda bulunma şansı olacak, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Size diyorum ha.
<laughs> Oğlum arkadaşlar nasıl söylesin buradan?
Tamam tamam.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii bu bak şu biber gibi yiyin.
Yasin kadraja gir.
Şunu şuraya kadar yiyin. Yani ben yerim diyeyim bu yorumun altına.
Instagram'dan yazın.
Bana gelin. Ne Instagram yok.
Videosunu atın.
Gelin benim eve. Gelin benim Denizli Babadağ'da oturuyorum. Gazi Mahallesi'nde oturuyorum. Gelin. Gelin buradan ısırın. Ben size yani bir, bir kıyak yaparım. Hadi o zaman.
Videoya çıkma şansınız olabilir.
O zaman içelim. Sen ağzını beğenmiyorsun.
Ağzımda yiyeceğim oğlum, siz silverin bir şey olmaz.
Oley.
Bana ne abicim? Adam adam sizden adam sizden çok biber yedi ve hala ona şey yapmıyorsunuz.
Bu, bu, burayı ben aldım zaten.
Tamam hadi.
Sen de o kadar.
Oha.
Ya çok az işte.
Ne oldu arkadaş diyeyim şuraya kadar.
Oh.
Siz daha bu kadar içeceksiniz.
Tamam tamam.
Şu Pepsi'yi kadar içeceksiniz.
Tamam.
Oğlum kale.
Oha oğlum yarısını kadar içtin.
Oğlum kale kesin şey yapacak ha. Hepsini bitirecek, bunu azıcık bırakacak. <laughs>
Kesin öyle.
Oha artık ya.
Ben çekiyorum.
Çekiyor da şu Yasin'i almıyor kadraja.
Ya hepsini
Ya sen şuraya geç.
ben
Beni alıyor mu?
Alıyor seni. Siz ikiniz alıyor.
Dur silelim şöyle iyi içeyim.
koymuş bu ben şu an hayatta.
İçme.
İçme.
Ben ama
<laughs>
İçme. Ben zaten ben şeyden içtim.
ağzımda kadar var dökerim.
İçme, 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 içme.
Yo hepsini bitiriyor bu.
Ben
İçmeyeceğim
Ya bak
daha var.
diyorum.
Yasin, ya şuraya gel ya da çık girme kadraja. Allah Allah.
Ya bitiriyor bu.
Ah.
İçmeyeceğim dedin.
Tamam kendim çalış.
Allah. <laughs>
Ayı gibi bitiriyor ayı.
Yarası.
Ayı gibi. Ha yarısını bitiriyor.
Yarasın, yarasın.
Ayı.
Arasın koçuma.
Ayı. Ben sonra iki tane kola alırım gözümün önünde.
<laughs> İç iç, ben de onu ısmarlarım.
İşte.
Ismarla ne derim.
İşte. Şimdi
Cini.
Begüm alıyor.
arkadaşlar o zaman bir videomun daha sonuna gelelim. Bu, bu şey, bu video, hayır ben susmuyorum.
Bu videoyu beğenen. Süper.
Bu videoya kaç aboneyiz şimdi? kırk beş. otuz like değil. yirmi beş.
Ben de kırk altı olması lazım.
yirmi beş gelirse, yirmi beş like gelirse bir de elli abone olursak, ya elli beş abone olursak bu serilerin devamını getireceğim. Kendinize iyi bakın. Dışarı çıkmayın bu arada. Biz zaten dışarı çıkmışsınız. Oradan çıkıyoruz. Dışarı çıkmayın. Sizi uyarıyorum. O zaman videonun daha sonuna gelelim.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye. Bay bay.